Girdi babaları gönderin babalara cepleri boşaltsın İstanbul. Üstüme çevirdi ayla. Yo my nine my
Bir gün bana dönsen geri, her şey bitmedi bitemez, aşkımız kalmasın.
Si te pido un beso, vendámelo. Yo sé que estás pensándolo. Llevo tiempo intentándolo. Mami, esto es dando y dándolo.
Geliyor yüreği sızlar, anasının dizinden gelini gidiyor, sevdiğine şimdi yuvasını kuruyor. Oy gelin gelin kaftanı allı, her kıza nasip olsun telli duvaklı. Oy gelin gelin dilleri.
Rozbaş sizi kardeş kervana takılan zehele yaklaş. İki çarşaf tek gece iki maaş. Kuzenimle oluyoruz ayyaş. Çekemeyen anten taksın Ayten'e söyleyin gemileri yaksın. Keyfime eşekler gibi baktım. Yaşıyoruz hayatı façamız yansın.
Hatta bulamam haritada. Herkesler hani lan hani bana boz. Artık daha sakin adam. Tüm kirliler makinada. En güzel kızlar patron dinler. Sen ne dersen de onlar bitmez.
Sesler Adana, zirveden selam. Durmak yok, onu patlamaya devam. Yok buradan bana sevgi garantiya. Uçuyor yıldızlara müstesel baya. Harmanım, baba nerede çarşaf?
Para ben de yaptım kumbara. Yazın gezdim nara dara düştüm çektim naza. İnanılmaz dedi çakal bizi sisken Avrupa'da.
Ona bin laf hele latte. Sonra da son gaz benim at.
Bense dinlerim yatana kadar ey. Sorunum yarına kalmaz gelse beklerim aramasa da ey. Atarsa kafası kaçın, yarıda bırakırım açık. Farkında başında tacı taşıyor çünkü o akıllı.
Bir sürü sorun delirdim, kusura bakarım manita kesinlikle şiddeti reddedir. Etkilendim abi hatuna bak tıpkı bebek gibi.
Gece daha yeni başladı. Uykumdan uyan günaydın. Gece
Sevgisi has biriyim. Nasıl gençliğimden af dileyim.
Hasretinle yandı gönlüm.
No arrest, but my mind
No arrest, but my mind
No arrest, but my mind
Down to the floor.
Mister Policeman, I don't want no trouble. I just wanna drop my jigger.
Döndüm şaşkın zavallı bir mecnuna. Ararım aşkımı, tutunacak dalım hiç olmadı. Etmediğim duam.
It's on.